Evet, herkese merhaba. Bugün Pet Simulator doksan dokuzun açılışındayız. Evet, bir on dakika yirmi dakika falan geçmiş bu oyun açılalı ve biz daha yeni fark ediyoruz. O sırada da video çekiyorduk. Evet, neyse. Bugün Pet Simulator doksan dokuz oynayacağız. Evet, bak doksan dokuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmemiş aslında yani. Bayağı da bir ses var. Sesleri kısalım. Neyse, tamam. Şimdi ee, bugün Pet Simulator doksan dokuzu inceleyeceğiz. Yani ben böyle çekeceğimi düşünmüyorum ama mesela yeni güncellemeler geldiğinde bu oyunun videosunu çekerim. Ee, onun dışında yani Pet Simulator doksan dokuzu böyle abanmam diye düşünüyorum. Ya da böyle A F K bırakıp işte yumurta açmalar falan filan. O önceki oyunda da vardı. Neyse, bu oyunu inceleyeceğiz abi, o kadar. Ve bu arada oyuna girerken fark ettim. Ee, iki tane pet seçebiliyoruz. Aksolot, tilki, kedi ve köpek. İki tane ama seçebiliyoruz yani.
Ben hiç beklemeyeceğim bu arada. Direkt iki, ikinci şeye geçtim.
Abi mi? Dur bir dakika, beni de bekle.
Evet.
Ben şu anda şey yapıyorum. Bu arada evet, loot box'ları kaldırmamışlar. Loot box'ları eklemişler. Elmas falan da var. Güzel abi ya. Yani şu an güzel. Evet, gördüğünüz gibi logolar da değişmiş.
Bu arada Pet Simulator'ın direkt şey YouTube'daki kanalının introsunu izleyebilirsiniz.
Oha. Aynen, oradan da izleyebilirsiniz.
Orada
Orada da bayağı bir şeyler var. Ve ayrıca açılış şeyi de güzelmiş ha.
ben direkt oradan
Açılma şeyini bayağı sevdim. Ve bu arada ben direkt üçüncü bölgeye geçtim.
değil.
Burada ne var? Move Faster. Alabiliyor muyum?
Sen ne ara üçe geçtin?
Aldım lan. Evet, geçtim de. Bu arada Move Faster diye bir şey var.
Ben full üçte yapıyorum.
Buna evet böyle tıklamak gerekiyor.
Aynen. Orada ilk bölgede kasmak daha mantıklı abi.
İlk bölgede kasmak daha mantıklı değil.
Bu arada bir-
Burada bana verilen para acayip fazla.
ha, ben daha gelemedim ki oraya.
E, tabii gelemezsin. Sen bilmiyorsun burayı şu an.
İşte direkt şey yaptım.
E, direkt şey yaptın değil kardeşim. <laughs> Sen, senin suçun.
Evet, hemen geliyorum üçe. Bekle beni.
Ve burada evet Free Diamonds kısmı var. Aldım ve üç yüz diamond kazandım. Çok güzel. Aa, şurada bir şey var lan.
Aa,
Şurada gizli bir tane hediye var.
kanka sakın teleporta basayım deme.
Shiny Relic Discovered diyor. Oha.
Kanka bu arada kötü bir haberim, kötü bir haberim var.
Shiny bir şeyler aldım. Tamam, buradan magnet'ı da aldım.
Sakın
Ne?
sakın ama sakın teleporta basma.
Teleport. Niye? Oha! Bayağı iyiymiş lan.
Ay.
Evet. Tıklayarak açıyoruz ve papağan çıktı. Bir dört tane falan açacağım bunlardan. Bayağı açacağım hatta.
Hı.
Param bitene kadar açayım. Ve açıyorum. Evet, yeni bir tane daha çıktı. Aç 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 aç. Tamam ya, bu kadar yeter. Evet, on sekiz gücüne falan ve itemler de gelmiş. Name tag. Attach pet. Aa, kedilere isim de verebiliyoruz. Tamam, çok güzel. Unique cube abi. Unique cube. Tak buradan. Tak buradan. Evet, bir dakika. Şimdi anladım. Bir tane pet mi çıkarabiliyoruz sadece?
Ciddi misin? Ana. Ha, iki x iki x diyor ya. Ben görmemişim, tamam. Şöyle kır kır kır. Evet, bu sefer daha hızlı kırıyoruz. Yani normal Pet Simulator X abi. Ne bekliyorsunuz? Ama e, biraz daha gelişmiş hali. Bu ne? Ha, bir tane anahtar lazım diyor ve biz o, bizde o anahtar yok maalesef. Şöyle gezelim. Belki bir tane daha şu gizli şeylerden bulabiliriz diye düşünüyorum. Mesela şurada bak gene bir yer var. Bu arada yürüdüğümüz yere saldırıyorlar ha, onu fark ettim. Yani mesela boş boş yürüye, yürümüyoruz. En azından para da kasıyoruz. Güzel. Burada da ha, burası açık değil.
Hayır.
Ödüller var. Ödüllerde bunları alabiliyoruz. Güzel. İki tane potion motion bir şeyler aldım. Evet, item eklen.
Ee, şurada
Ha, Walk Speed Potion. Güzel.
auto var mı?
Walk Speed Potion aldım. Demek ki daha hızlı yürüyebilmemizi sağlıyor.
Abi,
Bir alana hemen geçelim. sekiz K'ya aldım.
ha, indeks var ya. İn- Gene indeks var.
İndeks var. Pets equipped.
Aa, burası
Mo use more pets diyor. Aa, daha fazla pet takmak için elmas vermemiz gerekiyor. Ve acayip fazla, acayip fazla şey var.
evet. Bayağı iyi.
Güzel, iki yüz elliye bir tane aldım.
Bayağı iyi.
Güzelmiş artık.
Gold makinesini
Bir şey değil mi? Artık Robux vermemize gerek yok.
aynen öyle. Bayağı iyi.
Bak güzel olmuş. Pay to win yapmamışlar. Bu sefer ee, neydi lan o? F iki P miydi? Neydi? Free to play. Ha, free to play. F iki P. Neyse tamam. Ben şu anda kaçtayım bilmiyorum. Araya dörtteymişim ben. Oha.
Ee, hemen ben de geliyorum araya doğru.
Evet, bayağı hızlı tıklıyorum.
Geldim.
Burada auto clicker açacağım. Lan dur, yapamadım.
Aa, biz tıklayınca da canları gidiyor.
Evet, ben iki saattir tıklıyorum ya onun yüzünden. <laughs> Benim diamond almam lazım abi. Diamond, diamond, diamond. Evet, burada bayağı bir şey aldım. Kitaplar falan da aldım bu arada. Ha, bir dakika. Kitaplar aldım.
Bu kitaplar bayağı iyi bu arada.
Kitaplara bakayım. Dur bir bekle. Bana bir spoiler verme.
Introdan gördüm.
Damage potion. Güzel. Artık bir şeyler kırarak da ya da e, ödülden de alarak yapabiliyoruz. Burada strong pets var. Mesela bu kitabı koydum. Ha, kitabı koyuyorsun. E, o otomatik olarak işliyor. Tamam, güzel.
Aa, üç yüz.
Aa, iki yüz tane elmasım olmuş lan benim. Koş. Aldım. Tamam, diamond yükselmeyi aldım.
Aa, dur ben de alacağım onu.
Aslında al, almam biraz boşuna gibi geldi bana. Neyse.
Evet.
Bu arada klasik obi var lan. Bir dakika bir dakika. Şunu bir kıralım, ben gideceğim oraya, merak etme.
Düştü mü?
Ha, obiyi bitirdiğinde gelebilen ödülleri gösteriyor burada ve acayip fazla dokuz tane sayfa var. Bakalım, evet. Başla diyor. Ha, zamana göre ıı, şey yapma süresi. Tamam, güzel.
Aa, oradan gitseydim ya keşke. Oğlum ben boşuna şey yaptım ya. Ve geldim.
E,
Obby completed. yirmi yedi saniyede bitirdin diyor ve bana şu ödülleri verdi. Bir dakika, göremedim ya. Burada buraya her on beş dakikada bir girebiliyormuşuz. Bu kötü oldu. Burada reward tekrardan geldi.
sağ.
Ha tamam, diamond gelmiş. Güzel güzel. Şey yapalım. E, pet takmayı arttıralım. Daha sonrasında gideceğim pet açacağım.
O binin ödülü ne? O binin ha.
Benim ödülü bayağı fazla. dokuz tane sayfa falan var. Ben geldiğimde öyle gördüm. beş yüzü alalım. yedi yüz elliyi alamıyoruz. Tamam. Burada nokta direkt bir tane e, yumurta hemen açalım. Açtım. E, altı kaymış lan. Çok ucuz. Bir. Dur bir tane daha açayım. Şu yüzde otuz birlik çıkana kadar açacağım abi. Aç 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 aç. Ee, çıkmıyor. Ben çıkana kadar dedim çıkmıyor. Ha çıktı. Aa, bu şey eventindeki değil mi? Ana. Bak bazı petleri yeni koymuşlar bu arada. Neyse. Evet, itemlarda bu arada basic coin jar gelmiş. Bir de kitap olarak speed falan gelmiş. Rank yükseldikçe e, kitapları koyma yerimiz artıyor. Tamam, güzel. Yumurta açtık ve e, güçlü petlere sahip olduk. Şimdi hemen şu altıncı araya için kasacağım diyecektim. Oğlum iki saniyede kasıyorum lan. Bir şey diyeyim mi? Ben şu anda geçtim bile.
Heh,
Daha yeni geldim, geçtim.
var mı?
Aa, şurada bir şeyler var. Hepsi.
Ben de pet açacağım ya. Pet açmak bu oyunda bayağı.
Aa, bir. Potion. Aa, you cannot afford this mi? Ya. Para yetmiyor diyor. Ayıp. Ayıp ya. Ne güzel oraya bakacaktık. Move faster diyor.
altı K.
Kesinlikle move faster abi. iki artı walk speed. Çok. Aa, yeni item. Elma. Bakayım. Ee, aa, petine verince bir nokta beş yüzdelik de ya da de daha çok fazla vuruyormuş.
Aa, ikinci
Güzel. yüz elli K'ya hemen buraya açalım. Çok güzel geldik ve evet burada bir şey var. Burayı açabiliyor muyuz peki? Burayı açamıyoruz. Ya oğlum açamıyoruz ya. Ayıp. Bu arada yeni para veren şeyler var. Yani mesela bazı özel yerlere yeni para veren şeyler yapmışlar. Mesela bak burada el arabası var. Traktör koysaymış şöyle chest gibi böyle ne güzel olurdu ha.
traktör süren Muharrem İnce.
Ya Sadodu nereden aklına getirdin? Bir dakika. Bu fruit geldi. All of the fruit in one. Oha.
Yesene ama büyükleri biz yiyormuş bu.
Fruitleri yiyebiliyoruz tabi de. Onu yiyince
Kanka Blox Fruit. Blox Fruit <laughs> olur. Blox Fruit.
ya. Ve yeni bir yumurta açalım. Burada bu arada bir sürü yumurta var. Galiba biz yandık. Yandık abi. yirmi K'yı açabiliyorum. Açayım.
Ha, bak şimdi anladım bu arada. Bunları yaparak star alabiliyormuşuz. Öyle reward alabiliyormuşuz. Ve ona göre rankımız da yükseliyormuş. Yani şu an mantıklı.
Bende hover var.
Yani mantıklı gibi görünüyor. Evet. Evet, yeni hatta bir itemimiz daha geldi. Coin Potion. Güzel. Hoverboard'u da beleş veriyor artık. Çok güzel.
Hı.
Robux'u şey yapmamışlar artık. Abartmamışlar. Sadece yumurta için falan filan Robux istiyorlar lan şu anda.
Sen şakasın, bu çok iyi. Ben full pet aldım.
Ne? Egg Machine mi?
Kanka artık daha fazla yumurta açabiliyoruz. Hani tekli ya, kaç tane yaparsak o kadar, bir taneden üç tane mesela açabiliyoruz. Buna da Robux.
Oha!
Aga gram Robux harcamaya gerek yok bu arada.
Değil mi? Bayağı mantıklı.
üç yüze ben üç yüze şunu da aldım. Bu ne? Ha. yüzde on daha fazla vuracağım artık tıklayarak.
Big Games'in bunu yaptığına şu anda inanamıyorum ya. Yani bir item daha geldi. Gift bag. Reward için aç diyor. Açalım lan. Açtım. Ne çıktı? Uy, bir şey gibi yararlı oldu bak. Pineapple geldi.
Gift pack ne?
Coin flag geldi. Potion geldi. Lucky Potion. Enchant'tan da bayağı bir şey geldi bu arada.
Bu arada kaç? bir milyon mu istiyor? Yok, bir tane altın istiyor.
Evet, bir tane altın da yukarıda e, yaklaşıyorsun diye gösteriyor, anlamadım.
Altın nereden bu? Acaba harbi de şu an kaç param var?
Acaba milyonu o şekilde mi gösteriyor? Çünkü baksana buradaki altın da oradaki altın aynı ve e, üst üste altın olarak gözüküyor. Yani kesin bir milyon falan Benim şu anda dokuz yüz elli k falan.
Bu arada senin kaç paran var?
Ve açtım. Evet, bir altın ha. Bir milyon yapınca bir altınımız oluyor.
Aa, iyi.
İyiymiş lan. Güzel. Artık milyonlu paraları böyle hava atmak için kullanamayacağız. E bu ne? He, buraya artık bu şekilde girebiliyoruz kısa yoldan. Güzel. Tamam. E, iyi bari. Ha bak aynen üçlü açabiliyoruz. Üçlü açtım. Güzel. Bayağı bir şey geldi. Bir tane de yüz K açalım.
Harbi.
Tamam, çok güzel. Bir şey değil mi? Düşünsene yüz tane açıyorsun. Şöyle gene bir üç tane daha açalım. Tamam, Shiny çıktı lan. Shiny özelliği de var.
Aa,
Aa dur. Claim reward aldım. Aa tamam, artık hoverboard'um var. Çok güzel ve evet yeni şeyler açıldı. Şimdi artık hoverboard'da daha hızlı olduğum için hız, hızla alakalı şeyleri harcamam gerek yok. Ben diğer bölgeye geçtim orada, hiç uğraşamayacağım. Ve evet, burada gold pet yapma var kanka. Varmış. Burada gold pet yapabiliyoruz.
ha, okey.
Ama nasıl yapıyoruz? Bu ne istiyor? Neyse.
Bir şey diyeceğim. Burada mailbox sonradan gelecek diyor. Social rewards diyor. He, yapabilir miyim bunu?
On pet bir
Yaptım. Vallahi yaptım. T K T Reis diye verifyladım lan kendimi. Çok grup reward var. Gruba katıldın mı? Ya bir de like'la diyor. Claim items from P S X. Ha, Pet Simulator X'ten, e, istediğini alabilirsin diyor.
Nasıl?
Evet. Aa bak, huge'umu aldım ben buradan.
Sen alacak mı?
Huge'umu aldım. Vallahi huge'umu aldım. Soru işareti, soru işareti.
Şansa bak.
Güzel. Burada bu arada diğer yerler gelmiş. Rank üç olunca açabiliyorum.
Aga senin şans, senin P S X'teki huge'un vardı.
Evet, bir tane var. Aslında daha çok vardı. Ama biliyorsun nedenini. Biraz daha oynayıp bu arada videoyu bitireceğim çünkü, e, şey acayip fazla, e, neden hayır oğlum?
Bu oyunda huge var mı? Aynı şeyler.
Çok uzun olunca video sonra editlemesi uzun oluyor.
Hayır demedim lan. Hayır demedim. Aynı şeyler.
He. Aynı şeylerle alakası yok oğlum. İleride farklı yerler açılıyor. Bak o kadar parkur şeyi falan filan yeni geldi fark ettiysen. Bir tane daha hediye geldi.
Bana rewards gelmiyor ya. Bana rewards bile gelmiyor.
Oha! Oğlum bir şey değil mi? Ben acayip yükseldim. bin üç yüz seksen iki elmasım daha oldu benim. Select pet diyor. He, bunlardan on tane olacak oğlum. Beynimi yiyeyim ya.
Tabii.
Bir dakika. Burada bir şey var. Minefield. Complete to for reward diyor. Bir dakika, bir dakika. Ne bu? Finish. Eyvah. Şey. Mayın tarlası. Ah! Evet, baştan başlıyormuşuz ama şeyler gitmiyor. Zıpladığımız yerler gitmiyor. Güzel, tamam. Aa, Magnet Flag. Ve birkaç tane de elmas. Güzel. Bu arada şey, e, bu mayın tarlasını her otuz dakikada bir oynayabiliyormuşuz.
Şu.
Evet, e, on beş istiyormuş.
Anneler
on beş istiyormuş, hemen açtım. Ve burası bayağı garip bir yer ve burada da galiba kısaltma yolu var. Buraya hiç bakmayacağım ve şurada bir şey var. Evet, gördüm. Neymiş bu? Shiny Relic Discovered diyor. Evet. Ne bu acaba? Çok merak ediyorum. Evet, burada free gift'ler de çıktı artık. Free gift'leri oynayarak alabiliyormuşuz burada. Çok güzel. Bu arada bir şey değil mi? Ben galiba auto, auto farm'ı alacağım ya.
biraz
Aa, auto farm'a tıkladım. Ve evet, burada kasıyor artık. Burada farklı yerlere gidip kasıyor. Çok güzel. O zaman ee, şey şuralara falan bakalım. Biz önceden buralara geçip şey yapmıştık. yirmi yedi saniyeden on dokuz nokta on iki mi? Yok, on dokuz nokta on dörtte. Evet, bayağı bir, e, bayağı değil aslında. Çok azıcık bir şey ödülümüzü de verdi.
Bakayım gücü, evet güçleri bayağı fazla. Yani güçleri bayağı fazla olması güzel olmuş. Şöyle auto farmımızı geri buraya açalım bakalım hızlı mı kırıyor? Evet, bu sefer hızlı kırılıyor sayılır. Ee, bu otuz beşlik yeri açtıktan sonra videoyu bitiriyorum diyecektim ve otuz beşlik yerde <laughs> açtık. <laughs> Bayağı hızlı oldu ya. Ve evet, upgrade potions var. Evet, artık, e, potionları upgrade edebiliyoruz. Mesela şunların üçünü kullandığımızda yirmi beş elmasa bunu rare olarak getirebiliyoruz. Mesela getirelim. Gördün mü? Bak animasyona bak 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 bak. Aa, şöyle çevirince sayı geliyormuş. O zaman bir yirmi beş elmasa bunu bir daha upgrade edelim. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi. Hatta coin potion'a da aynısını yapalım. Dörtlü yapıp, e, rare'ın ikisini getirelim bunu. Çok güzel. Evet. Aa, meteor var lan.
Ee,
Bir dakika, meteor var. Neyse tamam, bu meteoru kırırken o sırada ben videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Pet Simulator doksan dokuza baktık. Yani inceledik. Ve şu anda araya on üçe kadar gelebildik. Burada on dört diyor. on üçe kadar gelebildik ve on üçe kadar bütün her şeyi gösterdim. Diğer videoda da diğer şeyleri gösteririm. Yani onda da diğer şeyleri göstermiştim. Ee, artık videoyu burada kapatıyorum. Diğer Pet Simulator X bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.